Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Samsung Galaxy A15 şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş, şu anda giriş yapılmıyor. Şimdi ekran üzerine şifreyi kıracağız. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Kapat tuşuna bastığımız zaman ekran üzerine şifre geliyor. Yeniden başlat yapmayı deniyoruz. Yeniden başlat yaparken tekrar ekran üzerine şifre geliyor. Onun için yapmamız gereken bir tane Type-C kabloyla şarj kablomuzu bilgisayara bağlı bir şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra ses yükseltme tuşu, ses kısma tuşu ve açma kapama tuşuna üçüne basılı bir şekilde tutuyoruz. Ve bu şekilde telefonumuzun ekran üzerinde şifreyi kırıyoruz. Bu işlemi yaparken içindeki tüm veriler siliniyor, bilginiz olsun. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Telefonumuz kapandıktan sonra ses kısmadan elimizi çekiyoruz. Diğer iki tuşa basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu şekilde telefonumuz reset moduna alacak kendini. Reset modunu aldıktan sonra şarj kablomuzu çıkartıyoruz. Ses kısma tuşuyla Wipe Data'ya getiriyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar açma kapama tuşuna basıyoruz. Bu şekilde telefonumuz Samsung yazısında birkaç dakika zaman alacak şekilde duracaktır. Daha sonra açılacak. Kurulumunu yapıp hazır hale getireceğiz. Aklınıza takılan herhangi bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bu arada videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde beklemeye devam ediyoruz. Evet, telefonumuz açılıyor. Başlıyoruz kurulumunu yapmaya. Tümünü kabul ediyoruz.
Atla diyoruz buradan. Bu şekilde ilerlememizi yapıyoruz. Siz istiyorsanız gereken şeyleri uygulayabilirsiniz. Sonraki diyoruz. Evet, bu şekilde Samsung Galaxy A15 şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.